Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Brawl Stars'ın sticker'ını nasıl yapıp WhatsApp'ta birilerine atabilirsiniz, onu göstereceğim. Öncelikle Play Store'u açıyoruz. Play Store'dan Sti- Brawl Stars Sticker, Sticker for WhatsApp Brawl Stars diyoruz. İlk çıkan uygulama Stickers for Brawl Stars WhatsApp Apps, WhatsApp Sticker. Gördüğünüz gibi burada Şilin emoji, Nita, Colt, Bull, gülen emoji falan. Yani istediğiniz emoji, Leon'un ki ben bunu bayağı seviyorum. Evet, hem de hangi karakterin hangi emoji gö- görebilirsiniz. İstediğiniz arkadaşlarınıza atabilirsiniz ve bunu yükle diyoruz. Arkadaşlar, bu yüklendiğinde de- dediğim gibi mesela diyelim siz Leon karakterini seviyorsunuz. Bu arada çok hızlı bir şekilde yüzde doksan oldu. Onun sticker'ını arkadaşlarınıza ya da kime atmak istiyorsanız yani onu atabilirsiniz ve yüklendi uygulama. Şimdi aç diyoruz. Uygulamayı aç diyoruz. Aç dedikten sonra gördüğünüz gibi tüm uygulamalar, e, bakın mesela çok var ya, çok güzel. Mesela şimdi diyelim ben burada hangisini istiyorum bir bakayım. Ee, ben burada ben burada e, şey Leon. Leon'u bulacağım. Leon. Bunu artı diyorum arkadaşlar. Leon çıkart bakın, WhatsApp'a eklemek istiyorum. Ekle dedik. Leon WhatsApp'a ekle. Reklam gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar reklam geldi, telif yemeyelim diye orayı kestim. Ee, şimdi e, o Leon'u mesela ekledik. Bir de bir, bir tane daha ekleyelim. Bir tane daha ekleyelim. Şey olsun. Bir tane de Colette ekleyelim. Ekle dedim abi. Eklendi. Ve yine bir reklam daha. Son olarak bir de Amber'ı ekliyorum abi. Amber'ı da ekledik. Şimdi arkadaşlar WhatsApp'ta herhangi bir sohbete girip hemen girelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars sticker diye bir şey oluşturdum. Ben oluşturacağım stickerlara geldiğimde burada yani, e, hani mesela biz şimdi neyi kullanalım? Ben Amber. O Amber ne var ya, çok güzel. Bir tane atalım mesela. Kalpli Amber var. Çok güzel. Colette. O Colette'in çok güzelmiş. Bakın. Colette. Leon. Oh be, işte Leon aga ya. Çok güzel Leon'unkiler. Gördüğünüz gibi bunları istediğiniz gibi arkadaşlarınızla, yani kime istiyorsanız atabilirsiniz bunları.
Ee, mesela Colette'in şu da çok güzel. Şaşırmış. Yani bayağı güzel emojileri var. Amber'ın da şu çok güzelmiş ya da şu falan. Gördüğünüz gibi böyle istediğiniz şeyleri. Burada son kullanılanlar da var gördüğünüz gibi. İstediğinizi atabilirsiniz arkadaşlar. Ben yani ben çok sevdim. Güzel bir uygulama. İndirin yani bence. Eğer bir de Brawl Stars seviyorsanız, bir de sticker sevenler var. Dediğim gibi yani e, uygulamanın adı da tekrardan gösterelim arkadaşlar. Şurada. Sticker for Brawl Stars arkadaşlar. Böyle yazıp ulaşabilirsiniz. Ee, ilk baştaki uygulama ee, gördüğünüz gibi. Çok iyi bir uygulamadır yani. Yorumlarda gördüğünüz gibi yani çok güzel. Diğer uygulamalar da var. Yani gördüğünüz gibi. Ama siz benim söylediğimi bence indirin. İlk baştaki. Yani arkadaşlar böyle bir uygulama. Başka bir tane daha indirelim. Başka bir tane daha indirelim. Ee, Crow'unkini indirelim. Crow. Crow güzel. Crow iyidir aga. Crow'u indirelim. Evet, Crow'u da ekledik. Geldik. Crow. Oo, Crow Reis. Yakıyorsun. Aga Crow'unkine bak, çok güzel ya. Aga Crow'unki çok güzel. Başka? Crow bakın. Hepsi çok güzel. Yani arkadaşlar böyle indirebilirsiniz. Yani ben de tavsiye ediyorum. Özellikle Brawl Stars sevenleri söylediğim gibi. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Ee, sizleri seviyorum. Başka başka videolarla, bilgilendirme videolarıyla, oyun videolarıyla görüşmek üzere. Ve burada favori sticker'ınız hangisi arkadaşlar? Benim attıklarımda. Benimki arkadaşlar şu Leon ve şu Colette. Abi. Bir de belki şu yani. Bu da güzel bayağı. Arkadaşlar siz de söyleyebilirsiniz. Bugünkü videomuz böyleydi. Burada daha tonlarca şey var. Oo. Bir de şurada şey var mesela. Ee, nerede? Şu. sekiz bitin de güzelmiş. Neyse arkadaşlar. Söylediğim gibi bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.